Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün makinede kot pantolon orijinal paça yapacağım. O yüzden bugün tadilat yapacağım. Komşularımızdan çok yoğun istek yaptılar. Yani veya tadilatım var. Bir tane duble paça yapacağım. Bu duble paça şöyle göstereyim. Ben kestim. Bunun için tekrar orijinal olarak geri dikeceğim. Paltolarımız burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz dikeceğiz. Makinemiz de burada tabii ki. <laughs> Ben de buradayım. Ve şimdi dikişe başlayalım. Şu anda dikişe başlıyoruz. Makinenin fişini takalım. Makinemizi aç açıyoruz. Önce ayar yapalım. Çünkü elektrik faturaları biliyorsunuz uçuyor. Önce yönüne bakalım. Yönümüz doğrudur. Arkadaşlar. Duble paça yapan arkadaşlar. Duble paçayı bu parçayı ters, tersine çevirin. Alt olanı tersine çevirmenize gerek yok. Normal şekilde ayarlayın. Bu şekilde geçiriyoruz. Evet, geçirdik. Ve başlıyoruz. Haydi bismillah. Evet, şöyle. Arkadaşlar ben bu meslek on, on altı yıl yaptım. Hani derler ya, terzi kendi söküğünü dikemezmiş. Ben de dikemedim. Çünkü uzun yıllar kendi işimi bulamadım. Ama çok arkadaşımın vesile oldum. Arkadaşlarıma vesile oldum. Ama biri de teşekkür etmediler. Bazen açtıkları yerlerde gidip yardım amaçlı çalışıyordum. Maalesef iğneyi kırdık. Kalın oldu. Makineyi iğne kırdık. Kalın yerden geçen, geçerken arkadaşlar. Benim hatam oldu. İğneyi değiştirelim. Çekmecemize iğnemizi alalım. Bir makinenin iğnesi yok. İğneleri değiştirelim. Kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, iğneyi taktık. İpliğini takalım, ipliğini. Neden arkadaşlar biliyor musunuz? Bu sert olduğu için normalde ben ezmem gerekiyor. Bu kotların dikişleri her zaman kalındır. Kotun kalınlığından dolayı bir de katlama olduğu için kalındır. O yüzden burada benim hatam oldu. Neden oldu? Elle geçmem gerekirken makineyle geçtik. Tekrar devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hı. Burada şu anda makineyle manuel olarak arkadaşlar geçiyorum. Evet, geçtik. Evet arkadaşlar, şu anda ilk paçayı diktik. Kontrol edelim. Neden böyle bir şey olmuş? Az önceki ip, ip, ip atlamış. Bu yüzden hiç sevmediğim böyle tadilat yapmak. Sevmiyorum arkadaşlar. Yeniden dikeyim daha mantıklı. Olmuyor çünkü.
Gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördünüz mü? Orijinal bir paça oldu. Üçü bastımın o açılır. Bir paça içi, içi de bu şekilde kestim. Normalde overlock olması gerekir. Benim imkanım olmadığı için biz bu şekilde hallediyoruz. Bazen çakmakla yakıp ipliklerini eritebiliyorum. Nik. Burada öbür paçası arkadaşlar. Şurası çok kalın olduğu için mesafe büyük ya. Büyük olduğu için biz bunu biraz iki bir santim daha kısaltacağız. Yani bir, bir santim avantajı olacak dikim payıyla beraber. Şimdi keselim. Bir de kot pantolonu eğer dikerseniz makine iğneyi kırarsa eğer arkadaşlar, az önce ben düştüm hatayı düşmedim de sürekli oturmadığım için şu kalın yerini elinize tornavida veya ufak bir çekişle şöyle sert bir yere vurarak şu kısmı, bak şu kısmı şu kısmı ezin arkadaşlar. Çünkü neden? Ezerseniz burası sert yumuşak olur. İğne kırma oranı yüzde elli yüzde kırklara iner. Ha, bu da el becerisi. Her kişi yapamaz. Yapamadığı için biz bu paçayı dikelim. Bu yüzden dikişleri eşit getirmeye uğraşalım ama yanlış bir şey. Bu da ilginç bir şey ya. Tamam. İlginç bir şeyle karşılaştık. Evet.
Yine kalın yerinden elle geçiyorum. Tamamdır. Kalın yerinden elle geçtik. Nasıl bir şey ya? Anlamadım gitti. Bu paçayı tamamladık. <clears throat> Şu anda duble paçamız bitti arkadaşlar. İpliğini temizliyoruz. Gayet güzel oldu. Bu şekilde duble bir pantolonumuzda giyime hazırdır. Giyen mutlu günlerde eksiksin diyeceğim ama tadilatlar devam ediyor. <clears throat> Moda. Eskiden biz <clears throat> çocukluğumuzda pantolonlarımız yırtıldığı zaman anne babamızın karşısına çıkamazdık. Niye? Bacağımız bir yerimiz gözüküyor diye. Şimdi arkadaşlar o maşallah pantolonları <laughs> yırtıyorlar. Modaymış. Hey be. Moda. Biz de modaya uyacağız. Yapacak bir şey yok. <clears throat> Evet arkadaşlar. Tadilatımızı da burada bitiriyoruz. Cebine parça koyalım mı?
Nasıl sokacağız? Hiçbir fikrim yok. Cep delik, cepten delik. <clears throat> Sesimi duyan var mı? Gözümü bilen var mı? Ben dünyaya geleli de tekstilci oldum giderim. Ben bu arkadaşlar bu gerçekten doyamadım bu işe.
Take the pain, I will surrender. Let me go on a new adventure.
Az kaldı bir yine daha kırıyorduk ha.
On a new adventure. On a new adventure. On a new adventure.
Parça da yerleştirdim. Burayı da diktim. Bu iş paltodan tamamdır. İş bitmiştir. Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar.